Fonksiyon grafik sorusu. Yeşil F'nin grafiği. X ve Y eksenini orijinden farklı iki noktada kesiyor. Kırmızı H'nin grafiği. Bu da iki farklı noktada kesiyor. X eksenini orijinden farklı, Y eksenini orijinden farklı birer noktada kesiyor. Bir de G X fonksiyonu var. Orijinden geçiyor G. G birim fonksiyon da olabilir. Yani Gx X olabilir. Orijinden geçen fonksiyon. Şimdi şu bileşke fonksiyonu yazalım. Birinciden başlayalım. F parantez içinde Gx. Bileşke fonksiyonu gördün mü bu şekilde yaz hemen. Eşittir Fx'e. Gx X'e eşit mi? Gx X'e eşit olabilir. Birim fonksiyon olabilir. O zaman Fgx Fx'e eşit olabilir. Bu doğru olabilir. Şunu yazalım. F Gx eşittir Gx. F birim fonksiyon olabilir mi? Olamaz. F orijinden geçmiyor bir defa. Bu yanlış. Kesinlikle. Şuna bakalım üçüncüye. G Hx eşittir 2Hx oluyor. Yani G'nin kuralı Gx eşittir 2x diyebiliriz. Orijinden geçen fonksiyon olabilir. Gx 2x olabilir. Cevap 1 ve 3.